Muhabbet kuşu çiftleştirme maması tarifi, detaylı ve uzun. 1. 1 adet taze yumurta alınır. 2. Yumurta iyice yıkanır. 3. Kaynar suya atılır. 4. En az 10 dakika haşlanır. 5. Yumurtanın tam katı olması sağlanır. 6. Haşlanan yumurta sudan çıkarılır. 7. Soğumaya bırakılır. 8. Kabuğu tamamen soyulur. 9. Yumurta beyazı ve sarısı birlikte kullanılır. 10. Çatal yardımıyla iyice ezilir. 11. Topak kalmamasına dikkat edilir. 12. 1 yemek kaşığı galeta unu eklenir. 13. Galeta unu yoksa irmik eklenir. 14. Karışım tekrar ezilir. 15. 1 çay kaşığı kuş yemi eklenir. 16. Yemler hafifçe kırılır. 17. 1 çay kaşığı mama tohumu eklenir. 18. Çok az rendelenmiş havuç eklenir. 19. Havuç fazla olmamalıdır. 20. Karışım karıştırılır. 21. Karışım sulu olmamalıdır. 22. Gerekirse galeta unu eklenir. 23. Karışım kuru kıvamda olmalıdır. 24. Mama oda sıcaklığında olmalıdır. 25. Sıcak verilmemelidir. 26. Soğuk verilmemelidir. 27. Mama küçük miktarda hazırlanmalıdır. 28. Fazla mama bekletilmemelidir. 29. Mama temiz bir kapta verilmelidir. 30. Mama kafes içine konur. 31. Dişi ve erkek birlikteyken verilir. 32. Haftada 2 kez verilir. 33. Çiftleşme döneminde haftada 3 kez verilebilir. 34. Günlük verilmemelidir. 35. Mama 2-3 saat kafeste kalmalıdır. 36. Süre dolunca kafesten alınır. 37. Bozulan mama atılmalıdır. 38. Mama ertesi güne bırakılmamalıdır. 39. Yanında temiz su bulunmalıdır. 40. Kafeste gaga taşı olmalıdır. 41. Mineral blok bulunmalıdır. 42. Kalsiyum desteği sağlanmalıdır. 43. Yuva kafese takılı olmalıdır. 44. Kafes sakin ortamda olmalıdır. 45. Gürültü olmamalıdır. 46. Ani ışık değişimi olmamalıdır. 47. Günde 10-12 saat aydınlık sağlanmalıdır. 48. Karanlık ortamda uyumaları sağlanmalıdır. 49. Dişi kuşun gagası kahverengi olmalıdır. 50. Erkek kuşun cere rengi mavi olmalıdır. 51. Kuşlar sağlıklı olmalıdır. 52. Tüyleri kabarık olmamalıdır. 53. İştahları yerinde olmalıdır. 54. Mama verilmeden önce kafes temizlenmelidir.
55. Yemlikler yıkanmalıdır. 56. Su her gün tazelenmelidir. 57. Mama kabı ayrı olmalıdır. 58. Stresten uzak tutulmalıdır. 59. Başka kuşlar rahatsız etmemelidir. 60. Çiftleşme sürecinde sabırlı olunmalıdır. 61. Kavga varsa mama azaltılmalıdır. 62. Isırma varsa kuşlar ayrılmalıdır. 63. Uyum sağlanınca tekrar denenmelidir. 64. Mama doğal olmalıdır. 65. Katkı maddesi eklenmemelidir. 66. Tuz eklenmemelidir. 67. Şeker eklenmemelidir. 68. Baharat eklenmemelidir. 69. Süt ürünleri eklenmemelidir. 70. Mama kuşlar için özel olmalıdır. 71. İnsan gıdası verilmemelidir. 72. Düzenli beslenme sağlanmalıdır. 73. Sabırla takip edilmelidir. 74. Çiftleşme gerçekleştiğinde mama azaltılır. 75. Yumurtlama döneminde kalsiyum artırılır. 76. Anne kuş dinlendirilmelidir. 77. Yavrular çıkınca mama tekrar verilir. 78. Mama yavrular için de faydalıdır. 79. Temizlik ihmal edilmemelidir. 80. Sağlıklı üretim için düzen şarttır.